Çok keyifli bir gün geçirdik. Birbirinden lezzetli yemekler yaptık, güldük, eğlendik. Hem kendi hayatımın <laughs> ilişkisine, ilişkilerine dair şeyler konuşup hem senin ilişkilerini biraz kurcaladık. Gayet tatlı bir eşin var. Hiç seni kırmamak için akşamki mide ağrılarını çikolataya bahane bulacak kadar da kibar. <laughs>
Yalan. <laughs> Yalan.
Hayır hayır şaka. Gerçekten eline sağlık, demek ki beğeniyor. Beğenmese ben olsam söylerdim. Söylemediğine göre.
Açık sözlüdür, söyler zaten.
Değil mi?
Hiç merak etme.
Ben de öyle düşünüyorum.
Çok açık söz.
Senin bu güler yüzüne, misafirperverliğine, hoş sohbetine, bir de bana yardımına, aynı zamanda da evdeki pembe eksikliğine yeni gelin olmana rağmen ithafen <laughs> bir hediye aldık.
Evet. Bilerek mi aldım pembe acaba?
Böyle. Evet, bilerek aldım. Bence banyona çok yakışır.
Evet, pembe bir e, dekorum yoktu.
Evde pembe eksik.
Gerçekten yeni gelin evi.
Bu örtüyü de sana bırakıyoruz. Pembe pembe.
Yeni gelin evi oldu belli olsun diye böyle bir detay.
Değil mi?
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Güzel günlerde kullan.
İyi ki geldin.
Aa.
Ellerine sağlık.
Siz de gün sonunda bu cümleyi kurmak istiyorsanız, iyi ki geldin Tahsin'im demek istiyorsanız ve birbirinden lezzetli yemekler için w w w nokta show t v nokta com nokta t r adresinden bizi evinize davet edebilirsiniz. İnanın hemen geliyoruz.
Hemen.
Ee, her güzel şeyin sonu olduğu gibi maalesef de bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki Şef Kapımda da güzel hediyemiz, yemeklerimiz ve birbirinden hoş sohbetlerimizle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
İşte Tahsin Şef'in Ela Hanım ve eşi için hazırladığı lezzet şöleni. Hemen her sebzeyle yapabileceğiniz protein, lif ve vitamin kaynağı, baharat çeşnisiyle damaklarda lezzet patlaması yaşatacak bir yemek. Körili fasulyeli zeytinyağlı kabak. Seyahatnamelerde yazılan, saray mutfaklarında yapılan ve o günlerden bugüne uzanan domatesin hem tadını hem kokusunu alacağınız evlere şenlik bir lezzet. Domatesli pirinç pilavı. Kabul günleri, bayram sofraları veya keyif anları için farklı bir alternatif. Ceviz içi ve tahinin en kıtır buluşması. Tahinli kuru baklava. Bugün de soframız şahane görünüyor. Ellerine sağlık Tahsin Şef. Afiyet olsun Ela Hanım.